Teşekkürler Kerem, sana ve konuklarına iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor'da seçimli olan genel kurulda oy kullanma işlemi biraz önce sona erdi. Saat on altı itibariyle sandıklar kapatıldı, kapılar kapatıldı ve oy sayım işlemine geçiliyor. Toplam dokuz bin dokuz yüz dokuz üyenin oy kullanma hakkı bulunuyor ama tabii ki tek adaylı bir seçim. Ben kameraman arkadaşım Özgür Özdemir önünden seçileyim, çekileyim. Ee, tek adaylı bir seçim olmasına rağmen yine azımsanmayacak sayıda e, delegenin e, Hayri Gür Spor Salonu'na geldiğini söyleyelim. Bunun nedeni aslında e, sicil kurulu. Sicil kurulunda tam beş aday yarıştı ve beş aday da farklı farklı tabii ki üyeleri buraya getirdi. Onun heyecanı biraz var ama seçimde mevcut başkan Ertuğrul Doğan tek liste olarak zaten e, girdi ve bugün e, artık sandıklar resmen açıldıktan sonra e, onun üç dönem daha Trabzonspor Başkanı olduğu e, şu an Divan Kurulu Başkanı olan e, Hakan Orhan tarafından duyurulacak. Mevcut yönetim kurulundan altı ismi değiştirdi Başkan Ertuğrul Doğan. üç asil ve üç yedek olmak üzere altı isimde değişikliğe gitti. Genel olarak e, ağırlıklı olarak üyelerin çoğunluğunu koruduğunu, yani yönetim kurulu üyelerinin çoğunluğunu koruduğunu söyleyelim. Kendisi şu anda e, protokol tribününde yeni yöneticileri, eski yöneticileri ve Divan Kurulu Başkanı Mahmut Ören'le birlikte e, protokol tribünündeki yerini aldı. Aslında oylama değil Kerem, oylamadan sonra başkana daha önemli çünkü zaten tek liste olduğu için e, yönetim kurulu başkanlığına devam edecek ama burada basın mensuplarına verilen bilgiye göre Başkan Ertuğrul Doğan oylama sona erdikten sonra bir açıklama e, gerçekleştirecek ve bu açıklamanın içeriği de tabii ki e, özellikle son dönemde Türkiye Futbol Federasyonu Mehmet e, Merkez Hakem Kurulu ekseninde yaşanan gelişmelerle alakalı olacak. Zaten Trabzonspor Kulübü'nden dün e, resmi internet sitesi aracılığıyla yapılan açıklamada e, Türkiye Futbol Federasyonu ve M H K'yi tanımıyoruz ibareleri, ifadeleri kullanılmıştı. Bu ifadelerin devamında Trabzonspor Kulübü'nden bugün itibariyle yöneticiler peşi sıra açıklamalar yaptı ve özellikle de Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun eski bir Trabzonspor Başkanı olmasına rağmen Trabzonspor'a karşı bu kadar adaletsiz davranılmasının e, tepkiye gösterdiklerini dile getirdiler ve Başkan Ertuğrul Doğan şu an itibariyle sessizliğini koruyor ama oy, oy sayımı bittikten sonra e, burada kürsüye çıkacak ve geniş kapsamlı bu konularla alakalı çarpıcı açıklamalarda da bulunması e, bekleniyor. Tabii ki dediğim gibi o açıklamaları da A Spor ekranlarından canlı olarak aktarmaya çalışacağız ama şu an için genel kuruldaki en önemli bekleyişin bu olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında takımın ligdeki gidişatıyla ilgili çok beklenilen bir nokta olmadığı çok net bir şekilde ortada. Bu süreci Trabzonspor'un e, sezon başındaki beklentileriyle şu an bulunduğu konum arasında ciddi farklılık var. Burada tabii futbolun patronu olarak teknik direktör Şenol Güneş e, sorumlu alıyor. Kendisi zaten maçtan sonra da buna benzer ifadeler kullandı ve dün de Başkan Ertuğrul Doğan yaptığı açıklamada futbolun tek patronu Şenol Güneş, onun dediği yapılanmayı yapacağız dedi. Devre arasında bir değişim olacak takımda ama bu değişimin sayısı, kriterleri ne olacak bunlar şu an itibariyle çok netleşmiş değil ama öngörü olarak şunu söyleyebiliriz. Belki dört beş transferin olacağı, yine aynı oranda ayrılıkların olacağı bir süreci Trabzonspor devre arasında yaşayabilir. Böyle bir yeniden yapılanma sürecine de devre arası girebilir. Şimdilik sözünüz yoksa ben Trabzon'dan size sözü sorunuz yoksa Trabzon'dan sözü yeniden size bırakayım. Ama dediğim gibi Başkan Ertuğrul Doğan açıklama yaptığında tekrar buradan bağlantımız olacak.